Şimdi manzaranın diğer tarafı yeri bura. Şimdi orada bir ev var. Bak yeni yolda vurulmuş. Yeni yoldan yukarısı Kuduğa kadar. Kuduk değil. Bak orada bir tane beyaz bir poşet gibi bir şey var. Yani onun az da yukarısına kadar iki tane daha ağaç var yan yana. Bak büyütüyorum. Bak bir poşet direkt. Direkin hemen yanında poşet daha var. Onun iki tane de ağaç var. Oradan itibaren yola kadar. Burası parsel parsel bir seksen, bir sekiz yüz, bir sekiz yüz olarak geliyor. Yukarısına bak, şu anda bir araba vardı orada. Araba geri geri geliyor. O evin tam düzlemeye kadar. Yani bir ufak düzlemesi var orada. Bak yeni yolda orada Hayati Yavuz yaptı, yaptıracak. Bak aşağıda iki tane daha ev var. Villa var. Onlar Trabzonspor'un eski yöneticilerdendir. Diğer tarafta da var. Oradan da resim çekeceğim ben şimdi ben sana.